Tamam. Mesela buraya geldim. Şöyle bir, çok pardon. Şöyle kompozisyon settings diyelim tekrardan şuraya. Şuradan H D bin dokuz yüz yirmi beşi seçelim. Şuraya geldim. Bir tane de logo alalım. Buraya geldim. Bak şimdi bunu ekranı çektik. Burada şey var. Aşağı kısmı transforms kısmı var. <coughs> Hatırlayacaksın bunu.
Evet. Evet.
Burada bir tane noktayı koydum. Bir ileriye gittim. on saniye ileriye. Dedim ki sen şöyle şuraya kadar git dedim.
Pozisyon.
Bak noktayı böyle sağa sola kaydırabiliyorsun. Sonra dedim ki bu tarafa doğru git. Bak ne oldu? Geziyor bak, gördün mü?
Ama şuraya da nokta vermek gerekiyor muydu ya? Biz zaten bunu şeyden veriyor muyuz?
Geldik. Yok şimdi şöyle. Sonra scale dedim. Bir nokta koydum. Böyle buraya gelene kadar dedim. Büyü dedim mesela. Şöyle. Ne oldu? Küçükten başlıyor. Hop sana doğru geldi. Büyüdü. Sanki uzaktan geliyormuş gibi oldu. Bak gördün mü?
En sevdiğim yerlere geldik.
Bak böyle.
Evet.
Sonra bir daha basarsın. Bıraktığın yerde imleç neredeyse orada kalır. Rotation'a tıklıyorum. on saniye boyunca dön dedim. Bak ne yapıyor? Dönüyor.
Ha, oradan şuradan şeyleri kaç dakika yapacaksan onu ayarlıyorum.
Aynen kaç saniye yapacaksan onu aynen bunu böyle gösteriyor.
Tamam. Ha, kaç saniye. Hı hı.
Bak gördün mü?
Evet.
Dönüyor.
Bunda da ama keyframe veriyor muyduk?
Tabii ki.
Tekerde veriyorduk.
Tamam, teker meker fark etmiyor. Hepsi rotation'a dönüyor zaten.
Hı. Tamam, orada da ortaya mı veriyorduk? Nasıl? Neyse onu hatırlamıyorum. Sonra bakar yaparız.
Ortası işte burası.
Hı.
Kaydırırsın yani o pivot noktasını şu.
Normal sadece dokunuyor muyduk? Keyframe nasıl veriyorduk?
Bir tane şuradan çalar saat işaretini tıklıyorsun. Bir tane tıkladım. Bak bir tane keyframe verdi buraya, gördün mü?
Tamam. Ha tamam. Çalar saat tıklıyorduk.
Sonra burada yaptığın her hareket R'ye basıyorsun o kadar.
Bunun bir kısa yolu vardı bir de. Ha tamam oraya.
Şöyle üç tur dön dedim. Bak üç tur döndü.
Hı hı.
Bak bir, iki, üç dönüyor. Bak gördün mü? Anladın mı?
Ee, şeyi üç olduğunu nasıl şey yaptık?
Bak burada yazıyor.
Orayı kaçırdım. Ha oraya kaç olacağını biz mi yazıyorduk oraya?
Ya üç ister yaz ister böyle elinle çevir. Ben elimle çevirdim.
Ha tamam tamam hayır.
Bak böyle elimle çevirdim.
Ha.
bir, iki, üç, dört tur diye.
Ha tamam burada değişiyor zaten.
Buradan da görüyorum zaten.
Tamam turu da değişiyor.
Aynen turdan da değiştirdim böyle.
Hı hı.
Bak burada hop, oldu, gördün mü?
Tamam.
Aslında mantık bu şekilde gidiyor.
Hı hı.